Entes R G P on beş S R kurulum. Türkçe dil seçebiliyorsunuz. Fransızca, Türkçe, yani nerede giderseniz git Türkçe dili mevcut. Yurt dışı satışlarına bile. Bunları geçtikten sonra bu S V C röle. Geçtikten sonra kuruluma geleceğiz. Ee, bölge seç. Bölge neydi lan?
İyi ki beklermişsin dedik değil mi Deniz?
Ha, bölge zaman dilimiymiş. Pardon, saat kaç? on üç otuz beş mi? Saatimiz doğru zaten. Daha önce girdiydik. Onda sıkıntı yok. Siz düzeltirsiniz. sekizinci ayın on dokuzu. Ee, akım trafomuz üç yüze beş bizdeki. Sizdekine göre değer gireceksiniz. Bizdeki değere girmeyin. Çünkü sizin trafonuz kaçlık onu ben bilmediğim için. Akım trafosunun bağlı olduğu yere bakabilirsiniz. Şalterin altında akım trafosu vardır. üç yüze beşi giriyorsunuz. Sistemimiz elli S. Ulaşmak hedefimiz bir, bire yani bin diye de gidiyor. bir de diyebilirsiniz. Referans kadememiz bizim en büyük olan bir numaralı. Bunu bir girdik. Sizin en büyük hangisi ise onu girebilirsiniz. Şimdi biri çektiriyor. Burada S V C'yi de daha sonra devreye alacağız.
Tabii hemen bitirmemesi, uzun süre beklemesinden dolayı gözümüzden bir şey kaçtı. Yani tamamladığında ünlem işareti çıkmıştı. Biz yeniden kurulum yaptık. Yine olmadı. Yani sınır sıfır panodan şüphelenmemek. Yani ben şüphelenmem normalde. Yani akım trafoları iki tane, yani iki grup akım trafosu vardı. Birinde kırmızı kablolar, birinde siyah kablolar yapılmış. Tabii okulda bu pano yatıyor. İki senelik okul ve devreye alınmamış. Özel bir okul. Yani tesadüfen gördük. Ee, söyledik hani cezaya girdiğinizi. Faturalarına baktık, inceledik. Cezaya giriyordu. Burada akım trafolarının bir ve ikinci akım trafolarının ee, şeylerini yanlış bağlamışlar, kablolarını. K bir ile S birleri. Birininkini birine, birininkini birine, yani ölçüm yapamıyordu. Hata veriyordu devamlı. Ee, hem şey rölede bir sıkıntı var diye e, Entes'te aradık. Yardımcı oldular. Akım trafoları yanlış bağlı olabileceğini söylediler. Tabi kabloyla ölçtüğümüzde hepsi kısa devreydi. Tabi yanlış bağlantıdan dolayı primin şeylerin üzerine akım trafoları birbirinin üzerinden döndüğü için kabloları yeniden söküp e, buzzer'la test ettik. Kablonun yerini bulup yerine yerleştirdik. Yeniden test yaptığımızda röle kurdu. S V C bile tek fazla kuruyordu. Yani ölçemediği için kafası karışıyordu.
Ve sistemimizi devreye aldık. Tabi harmoniklerimiz var. Sonuçta ledler var okul ama yani cezaya girmeyecek bundan sonra inşallah. Çünkü hedefimiz bir de sabit kalıyor. Kompanzasyon arıza bakımlar için e, bizden destek alabilirsiniz. Ölçümlerinizi yaparız. Bir güzel de teslim ederiz. Yani ben e, bunu bildirmeseydim buraya, hani ben başka bir arıza için gelmiştim okula. E, İlk defa geliyorum tabii okula. Geçerken bu niye kapalı sorduğumda kimse bilmiyordu. Yani e, okul yapan da devreye alamadığı için söylememiş. Hatta şu reaktörlerin bağlantısını dahi sökmüş. Şimdi okulda komple led olduğu için şönte ihtiyacı var. Reaktöre, yani bobine ihtiyacı var okulun. Kondansatörden cezaya girdiği için. Biz hepsini devreye aldık. Şu an gayet başarılı şekilde çalışıyor.
Şey, Kosmos. Arkadaşlar R G P on beş S S R'yi yaptıklarından beri devreye almamışlar burada. Seni olmuyor. Devreye aldık. Devreye alırken sorunlar çıktı. Sorun akım trafolarının yanlış bağlanmasıymış. Onu da ölçerek bulduk. Hem teknik destek aldık hem baktık. Şu an devreye aldık. S V C'lerimiz devrede. E, okulumuz zaten komple led olduğu için e, S V C reaktörlerimiz devreye giriyor. Şu an normal. İzleyeceğiz.